Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a devam ediyoruz ve bugün sizlerle birlikte belediye binası dört ilk gün. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi üç üç günlüğüne dört kat yıldız bonus veriyor. Ve bildiğiniz gibi bazı güzel şeyler geliyor. Ben burada büyücü kulesini bastım. Sonra bir şey daha yapmıştım ama hatırlamıyorum. Neyse. Neyse diyoruz ve bugün bu arada yeni bir tane klan kurdum arkadaşlar. Bazı yeni arkadaşlarımız var. Şöyle göstereyim size. Şöyle etiketini de göstereyim. Ben ee, ben ee, yorumlar yorumlarda ee, konuşamadım. Yorumlarda etiketini bırakırım ve devam ediyoruz. Şimdi duvarları da aldım bu arada. Şimdi kısa süreli yeni olanları basalım hemen. Şurada bir tane iksir toplayıcı var. Bastık bunu. Savunmada e, bir tane top var. Bastım bunda. E, başka ne var? Tuzaklara gidelim. İki tane bomba. Geldim gene. Tuzaklara doğru geldim. Burada iki tane hava bombası var. Başka savunma kaynaklarda bir tane altın top maden varmış. Şimdi burada bir tane ordu kampı var. Bunu nereye bırakalım? Şöyle, şöyle bırakalım. O yeni ordu buraya gelmeyecek sanırım. Ben bunu bitireyim istersen. İki elması. Az bir şeymiş zaten. Ordu gelecek galiba. Tamam. Burada üç tane dev bastım. Tamam. Ee, kırk üç tane barbar. iki tane dev, iki tane daha dev yapayım. Yalan okçu bastım. Tamamdır. Şimdi burada bir tane ordu kampımız var. Şimdi buraya tekrar geliyoruz. Ee, oradaki büyü, büyü fabrikasını daha sonra alacağım. Burada bir tane okçu kulesi varmış. Şimdi yeni gelen şeyler, bakalım burada ödüller varmış. Alalım bunları. Daha iyi belediye binasını beşinci seviye yedi yüz elli kupa görevini bitirmişiz. Burada bir tane de bin duvar yok et diyor. Bir iki savaşa daha gelir o da. Bakalım başka bir şey yok. Şimdi bir savaşa doğru gidelim. dört kat yıldız bonus beş yüz altmış bin, bakalım depoda yer var mı? Hazinede yer var. Tamam. Şimdi gidelim bir tane savaşa.
<clears throat> Güzel bir savaşa gidelim hemen. Klan kalemde üç tane büyücü, üç tane okçu var. Güzel bir köye saldıralım hemen. Saldıralım. Burada büyücü kulesi varmış. Büyücü kulesi bizim içimizden geçer. Bunu siz de biliyorsunuz. Bunun belediye binası nerede? Şuradaymış. Gerek yok. Kupa kasmıyoruz zaten. Şurada ne var? elli bin, altmış dokuz bin varmış. Saldıralım. Güzel bir köy bence. Klan kalesinde bir şey yokmuş. Şimdi şuradaki bırakalım şunları. Şöyle okçu kulelerin kulesini olaya oyalayabilirsek. Oyalayamıyoruz. Tamam, neyse. Devler şuradaki havanı yok etsin. Bıraktım hepsini. Bıraktım bütün her şeyi. Bıraktım hepsini. Devlerimiz ölmeye devam ediyor. Barbarlarımız içeri doğru gidiyor. Savaşa bekliyoruz. Devlerimizin hepsi öldü. Barbarlar ve okçulara kaldık. İki tane top kaldı sadece. yüzde kırk ikideyiz şu an. Belediye binasını yıktılar. İksirimiz fulleniyor bu arada. yüzde elli ikiyi gördük. İki yıldızdayız. Hava savunmasını yıkıyorlar. İki tane top var şu an. Toplar vurmaya devam ediyor. Okçulara doğru nişan alıyor. Tam bir tane topu yıktılar. İkinci topu ışık hızıyla yok ettiler. Etrafta bazı şeyler yok. Şurada bir tane inşaatçı kulübesi var. Onu da yıktık hem yık yıkacağız ve yüzde yüzü görüp eve döneceğiz. Ama yıkabilirlerse. Yıkıyorlar hemen. Işık hızıyla yıkıyorlar. Gidiyorlar. Gidiyorlar hala. Yıktılar. Yıktılar. Yıktılar hemen. Şimdi yüzde yüz mükemmel dedi ve eve dönüyoruz. <clears throat> Eve döndük. Bu arada e, şey etkinliği tamamladık. Şuraya girelim. Tamamladık hepsini. Şuradan Ee, şuraya bakayım ben. Bu burası değil. Dediğim büyülü öğelere. Bir tane güçlendirme iksiri. Bir tane kaynak iksiri, beş tane de duvar yazalım. Bakın bunlar her biri beş elmas yapıyormuş. Tamam, ben belki sonra satarım bunları. Tamam dedik. Şimdi iksirimiz full. Şunu on yedi elmasa bitirelim mi? Bitirelim mi? Bitirelim. Aslında niye bitirdik ya? Savaşa da gitmeyeceğiz. Yeni şeyleri yükselteceğiz. Şimdi şuradan on iki saate bunu basalım mı? Bastım. Şurada laboratuvar var. sekiz saat diyor. Ama altına da bir şey basmamız lazım. Altına yüz yirmi bine şunu basmayı düşünüyorum. Birazcık da ya da şunu basarız belki. on altı saat diyor. Karar veremedim. Ama ilk bakalım, burada başka bir şey yok zaten. Ee, büyücüyü aç, açıyoruz. Şuradan doksan bine şunu altına pekişmiş altına şu duvarları yükseltirim ben. Şunu bastım. Şuradan topla dedim. Fullendi ganimet hemen. Şurada burada başka bir şey var mı bakayım hemen. Sadece bu varmış. Bir tane de inşaatçımız var. Şunu şöyle aslında dur bir dakika. Şöyle yaptık. Şöyle. Tamam. Sırayı seçtik. Bastık. üç yaptık. dört yaptık. Altın bitti. Şunları basalım. Şunu da bastım. Şu sırayı da basalım. iki yaptık. üç yaptık. dört yaptık. Ve altın bitti. iki yaptık. üç yaptık. dört yaptık. Altın bitti. Bir tane daha yükselttik. Bir, bir defa daha yükseltelim. Yükseltelim. Başka neye basacağız? üç yüz bin iksirimiz var. üç yüz bin. Şu iki yüz elli bin diyor. Bina yedi yüz elli bin yükselteceğiz. Ben yarın büyük ihtimal video çekeceğim. Çünkü yıldız bonus var. Yıldız bonus sayesinde belediye binasını çabucak e, bitirebiliyoruz. Her, her şey yükselebiliyor. Önerilen zaten büyü fabrikası var. Onu bitirelim mi diye düşünüyorum. Bakalım şurada birliklerimizi eğitelim. Hızlı eğitim geldi buraya. Burada bir tane oluştur dedik. Şurada full on iki tane dev, on üç tane biraz büyücü, beş tane büyücü. Geri kalan da biraz okçu, barbar. Bastık. Ne kadar? on bin etti. Güzel. Şimdi şuraya gelelim.
Bir sonraki ordumuz bu olsun. on tane dev. on, on altı, on sekiz tane barbar. on sekiz barbar az oldu sanki. on dokuz tane okçu yeterlidir bence. Tamam. Şimdi bunu eğitelim. Eğittik bunu. Bir savaşa daha gidip yıldız bonusu alacağız. Şimdi de şuraya gelelim bir. İkinci köyümüze. Güzel köyümüze böyle bir düzen yaptım. Şuradaki duvara bastım. Ve şurada okçu kulesini ikinci seviyeye gönderdim. Dal kavuğu açtım. Biraz savaş yaptım. Şunu da aldım hemen. Şimdi bir savaşa doğru gidelim. Şu, şu dedi ve bitti. on tane barbar, dört tane de dal kavuk yapacağım. Okçu kulesini yıkarlar zaten hemen. Şuraya bıraktım hepsini. Şu topu yıksınlar hemen. Barbar kalmadı zaten. Şöyle bekleyelim. Dal kavuklar çok güzel bu belediye binası seviyesinde. Umarım e, şey yoktur, gizli Tesla. Gizli Tesla olduğunu pek sanmıyorum. Oyunun sesini kısayım biraz. Biraz fazla geldi. Tamam. Biraz yükselteyim. Tamam neyse. yüzde elli dörde ulaştık. yüzde altmış iki oldu. iki yıldızdayız. Bakalım etrafta bir şey yok mu zaten. Dek yüzde yüz aldık zaten. Kolay köydü. Geldik. yüzde yüz aldık. yüzde doksan üç. yüzde yüz olacak mısın? Oldu. Tamam dedik. Eve dön dedik. Zafer olmuş. Yüzde kaç almış? Yüzde elli almış. Tamam. Şurada alacak bir şey var mı? Şuraya şunu alacağım ben, ordu kampını. Ordu kampını ya da ben şunu şunu basmayı düşünüyorum. Bize taş taş getir. Bunu basacağım. Vaktine göre işte şey yaparız. Düşünürüz. Hmm. Bence okçu yapalım direkt. Okçu yapalım da nasıl alacaklar ki? Alamazlar diye tahmin ediyorum. yirmi tane barbar yapacağım. Ya da şöyle yirmi tane barbar yapayım. Şu yukarıdan gireceğim direkt. Yağdıracağım bütün barbarları. Bir iki tane şöyle bırakayım.
Bıraktım şöyle içeri girsinler hemen. Oradaki çift top onların çift top onların içinden geçti resmen. Barbarlarımız yok etmeye devam ediyor hala. Belediye binasını yıkıyorlar. yüz elliyi gördük. İki yıldızdayız. Ha, gizli test açıktı orada. Dal kabukla saldırmak pek mantıklı olmaz zaten. Tamam, eve döndük. Şurada iksirimiz dolmuş. Laboratuvar basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Ama bir şey basabiliyoruz. Şunu basayım ben. Sanırım on iki saat falandır. Kaç saat olduğu da yazmıyor. Ben basayım direkt. bir saatmiş. Tamam, bir savaşa daha gidelim. Altınımız biraz boşa gidecek ama bir şey olmaz. yirmi tane barbarla burayı alabilir miyiz? Alırız. Şuradan gireceğiz direkt bence. Şöyle bırakayım. Tamam, iki tane buraya kalsın. Bir tane oraya bıraktım. Sağ sola kaçmasınlar diye. Barbarlar iç, içlerinden geçti resmen. Çift top da onların içinden geçiyor. Çok az barbarımız kaldı. Her biri bir duvardan giriyor. Her birinin bir duvardan girmesi pek mantıklı olmadı ama. Tamam. Devam ediyoruz. Tamam dedik, eve döndük. Alabildik mi? üç tane savaşımızda zaferle sonuçlandı. Galip günlük ganimetimizi aldık. Şurada yüz yetmiş yüz yetmiş altınımız doldu. Şunu taşıyabiliyor muyuz? Taşıyamıyoruz. Tamam. Bu bitince ben buraya taşırım. Elmas yavaş yavaş gelir bize. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben video dışında bu ikisini de basarım. Hmm, bye bye.